Merhaba çocuklar. Sayfa 67 ile bir aradayız. Birinci soru 106 hangi iki doğal sayı arasındadır? Kök 106, 106 tam kare sayı değildir. Tam kare sayılar nelerdi? 1, 4, 9, 16 gibi bir şeylerin karesi olan 25, 49 falan filan, 25, 36, 49 diye gidiyordu. 106 hiçbir şeyin tam karesi değil. 106 kök 106 105 ile 107'nin arasındadır. Hocam 105 ne? Bilmiyorum. 107 ne? Bilmiyorum. 106 ne? Onu da bilmiyorum. İki tane bilmediğim sayının arasındaki bir sayıyı da bilmiyorum. Dolayısıyla hiçbir işime yaramaz. O yüzden ben 105 ile 107'nin arasında değil de şöyle diyorum. Tam kare iki sayının arasında yazıyorum 106'yı. 106 hangi iki tam kare sayının arasında? 100 ile 121'in arasında. Çünkü karekök 100 ne demek? 10 demek. Karekök 120 ne demek? 11 demek. Demek ki 10 ile 11 arasındaymış 106. 10 doğal sayısı tam sayısıyla 11 doğal sayısı ya da tam sayısı arasında. Niye tam sayı diyorum? Çünkü tam sayı. <laughs> Niye doğal sayı diyorum? Çünkü pozitiflik. Negatiflikten bahsetmemiş. 10 ile 11 arasında. O zaman cevap Adana. İkinci soru. Bir tık yaklaşıyorum. Aşağıdakilerden doğru olana doğru, D, yanlış olana Y yazınız. Burada içeri almış, karekökün içine almış. İçine alırsan karesini tekrar alır. 11'in karesi 121. İçeride de 2 var. 11 içeriye 121 olarak girdi. 2 var. 2 kere 121 242. Doğru. 242 zaten buradan gördüğünüz üzere 11 kök 2 olması lazım. Yanlış. 10 kök 6 10 içeriye 100 olarak girer. Bir de 6 var içeride. 100 kere 6 600 olması lazım. Yanlış. 98 2 kök 7'ymiş. Burada 98'i karekökünü çalışsam dev gibi bir sayı olacak. Pardon. Burada karekök yok zaten 98. 98 zaten karekökün içinde değil. Bir tık yaklaşıyorum şöyle yine. 98 zaten karekökün içerisinde değil. 2 kök 7'de 2'yi içeri alırsam 4 olarak girer. 4 kere 7 28. Karekök 28 demek. Bu normal 98. Bu 28. Kök 28. İkisinin birbiriyle alakası bile yok. Yani yanlış da ama nasıl yanlış yani? Burada 17'yi içeri alırsam 17'nin karesi 289'du. 289'un 3 katı mı? 289 içeride 3 var. 289 çarpı 3 867 ediyor mu? Bakalım. Yan tarafta işlemimi yaptım. Oluyor. Bu da doğrudur. 338 13 kök 3 demiş. 13'ü içeri alırsam 169 olur. 169'un 3 katı bu eder mi? Etmez. Çünkü 150 desen daha küçük bir sayı olarak. 150. 150 desek bile 150'nin 3 katı 450 falan ediyor. Bu zaten 150'den bile büyük. Yanlış. Direkt yanlış. 2 kök 13 diyor. 2 içeri alırsam 4 olarak girer. Bir de içeride 13 var. 4 kere 13 62 mi eder? 13'ün 2 katı 26. 26'nın 2 katı 52 eder. Yanlış.
12'yi içeri alırsam 144 olarak girer. İçeride bir de 5 var. 144 ile 5'i çarparsam, zihinden çarparsam 5 ile çarpmak demek 5 10 bölü 2 demektir ya. 5 yerine 10 bölü 2 yazdım. 10 ile çarp 1440. 2'ye böl 72 720. Doğru. Üçüncü soru. Alanı 243 santimetre kare olan karenin kenar uzunluğunu A kök 5 şeklinde yazınız diyor. Alanı 243 santimetre kare. Bir kenar o zaman karekök 243'tür. Karekök 243. Karekök 243 de ne demektir? Burada büyük ihtimalle şöyle öğretirler genelde. 243'ün asal çarpanlarına bakınız falan filan. Eğer zihinden bunun hangi tam kare sayının katı olduğunu bulabiliyorsan buna bakmana gerek kalmaz. Tam kare sayılar nelerdi? 1, 4, 9, 16, 25, 36, 25'te kaldım, çok enteresan. 49, 64, 81, 6, 7, 8, 9, 10 falan diye gidiyor. Şimdi bakıyorum, büyükten başlarsınız daha iyi olur. Çünkü 4'ün katı 16, 16'nın katı 64 ya. Hatta 4'ün karesi 16, 16'nın karesi 64. O yüzden ne kadar büyük olursa o kadar iyidir. Bu zaten 2'ye bölünmüyor. Şu çiftleri eledim. 81'in katı mı? A 81'in 3 katı. 8, 16, 24, 3. 81'in 3 katı. 81 dışarıya 9 olarak çıkar. 3 içeride kalır. 9 kök 3. Yani A9, B3. A kök B. Burada kök 149 A kök 3 olarak yazılmış. Yani 149 3 ile kaçın çarpımı? 49'un mu? Ha, 49'un 3 katı. 49 çarpı 3 demektir. Çünkü 50 olsa 3 katı 150. Bir tanesini çıkarırsam 50 tane 3'ten bir tane 3'ü çıkarırsam 147 kalır. Doğru. 49 dışarıya 7 olarak çıkar. 3 içeride kalır. 7 kök 3. O zaman A 7 olacak. 7 kök 3. A 7'ymiş. Artı B'yi soruyor. 75 B kök 3 diyor. 75 de içeride 3 kaldıysa 3 ile neyin çarpımıdır 75? 25'in çarpımıdır. 25 dışarıya 5 olarak çıkıyor. 3 içeride kalıyor. 5 kök 3. Demek ki bu 5. 5 kök 3. 7, 5 daha 12. Cevap 12. Görüşmek üzere.